Evet değerli arka beşli üyeleri. Birinci geleneksel Counter turnuvasında sizlerle beraberiz şimdi. Ne yapıyoruz? Bu maçımızın ismi nedir? Ona bir bakalım. Bu maçımızın ismi Özgür A B Ordusu Werder Weremem. Özgür A B Ordusu Counter'larda Cavaleta Darkness, Sultans'ın yerine Dolores girdi ve A M F şeklinde. Normalde Sultans olacaktı Dolores'in yerine, ancak Sultans ping problemlerinden dolayı oyuna giremedi. Teröristlerde baktığımız zaman teröristler Werder Weremem takımı Texas Ultra, Viz, Bişnev, Ayıboğan şeklinde sıralanıyor derken skorda bir bir olmuş biz gelmeden. Ve Darkness'a bakalım. Darkness'ı görmek istiyorum. O büyük çatışma. Viz Viz'i Dolores aldı zaten. Bakalım bomba imha olacak mı? Büyük ihtimal bomba imha olacak ve iki bir öne geçecekler. Evet. Özgür A B Ordusu skoru iki bir yaptı. Evet. Dolores'e bakalım. Mersin canavarı Dolores. Bakın işte bunlar hep Mersin canavarlığından gelen emanet tutuşlar. Geçelim Bişnev'e. Yiğido. Sivas'ın adeta gururu oldu bu oyunda. For All That'ten beklenmeyen performansı Bişnev sergiliyor şu anda. For All That'in kötü performansını Bişnev kapatmaya çalışıyor. Bakalım Bişnev. Evet, gördü Aslan'ın köprünün diğer ucunda gördü. Bakalım bomba kuruluyor mu? Bakalım Darkness. Bakalım derken Bişnev yattı. Darkness mı? Hayır, A M F Texas Ultra'yı yatırdı. Viz bir panik hali derken bombalar yağıyor. A M F Viz'i yatırdı. Darkness bakalım bombayı imha edecek mi? üç bir öne geçecek. İmha ederlerse Özgür A B Ordusu skoru üç bir yapacak. Gerçekten counter'lar olarak büyük avantaj elde edecekler. Counter olarak başlamanın büyük avantajı diyelim. Yani normalde terörist olarak başlarsanız çok büyük avantaj elde ediyorsunuz bombadan dolayı. Ancak Özgür A B Ordusu counter başlayıp da böyle bir skor ve bu skorun devamı da gelirse eğer, e, büyük avantaj, çünkü ikinci elde terörist olarak oynayacaklar. Texas Ultra bu arada A M F'yi bombayla aldı. Oo, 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 Darkness iki kişiyi birden yatırdı. Darkness iki kişiyi birden yatırdı. üç mü oldu? Hayır, yattı. Viz'e yattı. Viz'deyiz şimdi. Viz bakalım ne yapacak?
Bombayı da aldı. Çok güzel. Bombayı da aldı. Büyük ihtimal B'yi kuracaktır. Tek mi kaldı? Aynen öyle. Tek kaldı ama B'ye kurmadı bombayı. Çok ilginç. E, iki kişi var. Kursana B'ye. Kursana B'ye. dört bir oldu. dört bir yaptılar herifler skoru. Kursana B'ye. Kime bakalım? Ayı Boğa. Ağrı Dağı'nda özel eğitimlerini aldıktan sonra geldi. Werder veremem. Nasıl veremezmiş onları anlatacak bize. Güzel Türkçesiyle. Evet, öncü bildik. Biraz kötü bir öncü bildik. Erken yattı zaten. Kavalata yatırdı. Darkness Vişnev'i yatırdı. Vişnev'den beklenmeyen performans açıkçası. Yani bir adam vurmuş, beş kere de ölmüş. Çok enteresan. Yani bu takım Vişnev'siz olmaz bence. Derken zaten skor da beş bire geldi. Bu takım Vişnev'siz olmaz. Bakınız Darkness on iki çift taneli flag'e ulaşmış. Tek oyuncu şu an. E, Özgür A B ordusu Darkness'sız olmaz şimdi. Vişnev niye tıkanıyor ben onu anlamakta güçlük çekiyorum. Vişnev nerede? Orada. Şimdi Vişnev'e bakalım. Köprüden köprüye. Evet. Bombayı alması lazım. Aldı. Köprüyü geçiyor. Oo, oo, oo. Güzel. Yatırdı Darkness'ı. Darkness'ı yatırdı. Bence bombayı B'ye kurması lazım. Kurman lazım. Ne oldu? Dondu mu oyun? Hayır. Evet. Kurdu bombayı. Vişnev'de lag sıkıntısı mı var yoksa bizim internetimizde mi bir sıkıntı var? Hayır. Texas Ultra'yı gayet iyi görebiliyoruz şu anda. Kimler kalmış? Dolores kalmış. Erdemli canavarı nerede? Kardeşim göremiyorsan hocamı, yani göremiyorsan yapacak diyecek hiçbir şeyim yok sana Erdemli canavarı. beş iki yaptılar. Bakalım şimdi. Asmaya gidiyorlar kapıya çıkmak yerine. Ayıboğan kapıya çıktı. Bakalım ne olacak. Texas Ultra A M F'yi yatırdı. Dolores bakalım. Derken Vişne beyinden aldı. Darkness Texas Ultra'yı beyinden aldı. Hocam öyle havaya sıkılmaz. Kavelata alır. Kavelata alır. Vişnev. Vişnev'deyiz. Bakalım.
Darkness aldı. Çok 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 acemice hatalar Bişnev'den. Çok acemice. Bomba da Wiz'de kaldı. En son bomba Wiz'de. Wiz işte Baroşvari. Baroşvari pusuşlarla Darkness'ı bekleyecek. Şimdi Darkness nerede? Darkness orada. Aslında hissetti. Bakması lazım. Wiz'in bombayı kurması lazım. Kuruyor şu anda. Kurdu. Darkness'ın, evet, Darkness Wiz'i yatırdı. Şimdi bakalım. Kit'i de var. Kit'i de var. altı iki yapacak skoru. Skor altı iki Özgür A B ordusu lehine. Evet. Skor altı iki Özgür A B ordusu lehine. Ayı boğandayız. Dedik Ağrı Dağları'nda eğitti kendini. Yani zayıf öncü bildik yani. Şimdi olmaz. Dolores'te büyük ping sıkıntısı mı görüyorum yoksa bana mı öyle geliyor? Yoksa bizim internetimizde mi bir sıkıntı var? A M F Bişnev'i yatırdı bu arada. Bişnev, Bişnev bugün niye acemice oynuyor acaba? Bişnev. Niye acemi? Yani üç adam almış. Yok, yok artık, olmaz böyle bir şey. Texas Ultra on bir adam almış. Biraz da Texas Ultra'ya geçmem lazım benim. Nerede? Ha. Texas Ultra Cavaleta'yı yatırdı derken kendisi Dolores'e yattı ve skor yedi iki. Özgür abi ordusu skoru yedi iki yaptı. Werder Weremem karşısında skor yedi iki. Darkness'tayız. Kit'i de almış. Sis mi atıyor? Sis atıyor. A M F nasıl A M F? Olmaz öyle bir şey. Aa, inanılmaz. İnanılmaz. Bu arada sis atıldı Texas Ultra'nın arkasına. Bomba kimde? Bomba kuruldu. Kim kurdu bombayı? Büyük ihtimalle Wiz kurdu derken Darkness yatırdı Wiz'i. Ayıboğan'ı da yatırdı. Cavaleta bakalım ne yapacak? Yapma yapma yapma. Ha. Ha. Darkness, Bişne, Texas Ultra'yı ikisini birden aldı. sekiz iki. sekiz iki oldu. Skor sekiz iki.
Son iki el oyun biter. Son iki elden sonra oyun biter. Daha doğrusu devre biter. Çok affedersiniz. Bişnev'deyiz. Bomba geldi. Sis geldi. Büyük ihtimal Bişnev gidecek gibime geliyor. Ama Dolores'i aldı o zorlukta. Bakalım bakalım. Darkness ayı boğanı yatırdı. Darkness oralarda bir yerde. Bombayı aldı Bişnev. Kuracak şimdi. Büyük ihtimalle tek adam kaldı. Aynen öyle, tek adam kaldı. Darkness A M F. Bişnev tek. Aman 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 aman. A M F yatırdı. Darkness'ta da kit var. dokuz iki yapacak skoru. dokuz iki oldu skor. Skor dokuz iki. Darkness'tayız. Şimdi Texas Ultra'ya geçiyoruz. Hem ev bombası hem normal bombayı almış. Bakalım ona iki olacak mı? Darkness. İşte Baroş. Baroş vari pusucular. Aman aman aman. Bişnev yatırdı. Darkness Ayı Boğan'ı yatırdığı gibi Bişnev de Darkness'ı yatırdı. Bir nevi Ayı Boğan'ın intikamını almış oldu. Haydi bakalım. Viz Cavalete'yi yatırdı. Dolores Bişnev'i yatırdı derken Dolores Viz'i de yatırdı. dokuz üç oldu ama. Skor dokuz üç. Bakalım. Texas Ultra'dayız. Bir daha bakalım. Evet. Ayı Boğan bir tane adam almış mesela. Yazık yani, yazık. Ağrı Dağı'ndaki eğitimlere yazık. Verilen eğitimlere yazık hocam, lütfen. Ya görüyorsunuz, bakın bakın işte bakın. Uludağ'da eğitim alan adamın, Uludağ'da eğitim alan adamın hali başka oluyor. Cavaleta Viz'i de yatırdı bu arada. Üçün biri. Cavaleta, Dolores, Texas Ultra. Aynen öyle. B'de büyük çatışma olacak gibi. Nerede? Hoppa! O bir. O da iki be. dokuz dört. Texas Ultra. Texas Ultra bu elin. Bu elin yıldızı oldu. Şimdi bomba kimde? Bomba Bişnev'de. Texas Ultra'da da el bombası var. Bakalım ne olacak?
Çok aşağıya attı Vişne. Bakalım şimdi Texas Ultra. Wiz Dolores'i yatırdı. Darkness yine görüyorsun en gerilerde böyle artık Darkness. Darkness'ta takılacağız biraz da. Vişne bu arada aldı. Orada büyük çatışmalar. Darkness Ayı Boğan'ı yatırdı. Texas Ultra Darkness'ı yatırdı derken A M F Texas Ultra'ya yatırdı. Renk taş renk taşına bunu yapmaz. Kınıyorum. Gerçekten kınıyorum. Vişne son üç canı. Bakalım ne olacak. Bomba kuruldu. A M F Vişne derken A M F Vişne'yi yatırdı. ona dört olacak mı? dokuz beş mi olacak? ona dört mi olacak? dokuz beş mi olacak? ona dört mi olacak? Büyük ihtimal dokuz beş olacak gibime geliyor. Saniyelerle derken ona dört. ona dört. ona dört oldu. Şöyle alalım. Darkness bu arada. Darkness. Oo, çok. Evet. Şimdi. Evet. Free look mu? Adamlar gelmiş olması lazım. Dolores'teyiz. Bir saniye bekleteceğim. Evet, bir saniye. Ayıboğan yok. İlginç. Ayıboğan giremiyor şu anda. İslam Paşa çıktı. Evet. Bu arada notumuzu da ekleyelim.
Resetleyeceğiz birazdan. Hatta resetleyelim. Bir dakika. Adamlar tam. Evet, her şey hazır. Başlıyoruz o zaman. Evet. Başladı ikinci el. Oyunun ikinci eli başladı. Daha doğrusu ikinci oyun diyelim. Orada bizde takılı mı kaldık? Yine mi internet sıkıntımız var? Bir saniye. Yine internet sıkıntımız var ve geldi. A M F'deyiz. Ve bu ev heder oldu adeta. Evet. Özgür abi ordusu bir sıfır yaptı. İlk el ona dörttü. İkinci el de şu anda bir sıfır önde. Özgür abi ordusu. Evet, biraz yavaş anlatımdan kaçınalım ve biraz hızlı bir şekilde anlatalım. A M F bizi yatırdı. Kavelata Texas Ultra'yı aldı bombayla. Darkness nereye gidiyor öyle? Darkness kapılardan geçiyor. A M F sularda. Dolores Bişnev'i yatırdı. Tek adam Ayı Boğan. Evet, Ayı Boğan nerede? Ayı Boğan asmalarda mı dolaşıyor? Asmalarda üzüm. Evet, çıktı. A M F'yi yatırdı. Bu bir. Hadi bakalım derken Kavelata'ya dayanamıyor zaten. Kavelata'ya dayanamıyor. Evet, iki sıfır oldu. iki sıfır oldu. Bakalım. Vişnev'deyiz. Kavelata, A M F, Kavelata fırlattı bombasını. Bomba da onda şu anda. Düşmemesi için bir uğraş verecek. Darkness Texas Ultra'ya yatırdı. Oraya kuracak bombayı.
Kurdu. üç sıfır olur mu? Kavelata Vişnev'i de yatırdı. Ayıboğan Dolores'i yatırdı. Viz A M F'yi yatırdı. Çok ilginç. Kavelata'nın dört canı mı var? Hayır. dört canı var da Darkness da var ayrıca. Evet, Darkness. Darkness. Oo, oo, çok akıllı. Çok akıllı. üç sıfır yaptı. Gerçekten akıllı bir hamle. üç sıfır yaptı. Özgür A B ordusu üç sıfır yaptı. üç sıfır yaptı. üçe sıfır. İşte hem Dolores'i hem Cavaleta'yı yatırdı. Darkness Ayıboğan'ı yatırdı. A M F yattı Texas Ultra'ya. Bombası da düştü. Darkness Biştevi neyle aldı acaba bilmiyorum. Desert Eagle olabilir o. Şimdi ağır silahıyla. Aman. Bakalım ne oluyor. Evet, Desert Eagle var zaten. üç sıfır derken müthiş Darkness. Darkness bu elin, evet bu elin gerçekten özellikle üçüncü dördüncü ellerde bu oyunun, evet. Bombalar yağıyor adeta. Darkness'tayız yine. Ayıboğan bakalım ne yapacak? Ayıboğan, Ayıboğan. Tehlikeli sularda mı yüzüyor diyeceğim. Oh, hocam hiç önüne arkasına bakmadan öyle öyle. Ha, onu da zaten rakip zannetti. O aman. Cavaleta Bişnev'i yatırdı. Bomba kuruldu. Dolores Viz'i yatırdı. Ayıboğan. Ayıboğan kaldı. Büyük ihtimal Özgür abi ordusu üç puanın sahibi olacak bu gidişte. Dolores pusuda. Cavaleta pusmuş. Darkness pusmuş. Hepsi bir varoşvari. Tam yılan hikayesinin içine girerken patlattılar. beş sıfır. Zaten bomba da patladı. Dolores'teyiz.
Tam bir Erdemli canavarı, tam bir Mersin canavarı eğitimini önce Toros Dağları'nda sonra Tunceli'de aldı. Derken Dolores yattı Bişnev'e. Darkness'a geçelim. Darkness çok enteresan oynuyor bu el. Derken vize yattı. Darkness yalnız bir saniye on beş en yakın rakibi. Hani diğer takım da dahil Cavaleta beş üç katı fark atmış durumda. Bence hani Özgür A B ordusu Darkness'sız bir hiç diyebiliriz bu konuda. Bizdeyiz. Bizde kit var. A M F sularda. Öyle ah. Darkness Bişnev'i yatırdı. A M F işte renk taş olmuyor be. Renk taş olmuyor ya. Darkness bizi yatırdı derken A M F'ye Ayı Boğan'ı alınca skor altı bir oldu. Evet, skor altı bir. A M F bakalım ne yapacak. İşte suyundan gidiyor. Cavaleta yattı Ayı Boğan'a. Bişnev'deyiz. Darkness Ayı Boğan'ı yatırdı. Darkness için bence kolay lokma. Darkness nerede? Darkness burada. A M F Bişnev'i yatırdı. Dolores bizi yatırdı. Son adam Texas Ultra. Son adam Texas Ultra. Texas Ultra burada. Bakalım. Çok güzel düşündü ama olmadı. Olmadı. Çok güzel düşündü. Nişanlamayı iyi yapamadı. yedi bir oldu skor. Özgür A B ordusu üç puanın sahibi olacak. Özgür A B ordusu üç puanın sahibi olacak eğer üç el daha alırlarsa. Darkness'tayız. Sudan sudan gidiyor. Biraz da Werder Weremem'e bakalım. Ayı Boğan. Bugün de hep Ayı Boğan'a denk geldik. İstemiyorum Ayı Boğan'ı. Çok enteresan. Çok enteresan. Bişnev niye bu kadar acemi oynuyor? Gerçekten akıl alır gibi değil. Evet. Bu arada iki üç kişi daha yattı onlardan. Hayır, iki kişi daha yattı. Son adam Ayı Boğan'a kaldıysanız yani çok enteresan yine derken Dolores yatırdı Ayı Boğan'ı. Yani Ayı Boğan'ın orada yapabileceği fazla da bir şey yok. Tamam, şimdi Dolores ne yapacak? Hayır, ben İnternetimizde yine gidip gidip gelmeler var derken Darkness ikisini birden aldı. Hem Ayıboğan'ı hem Texas Ultra'yı. Ben Werder Veremem'e bakmak istiyorum. Viz'deyiz şimdi. Viz, kit var Viz'de. Bakalım. Oo, oo, oo derken Dolores yatırdı Viz'i. Vişnev Dolores'i yatırdı. Vişnev'e bakalım. Darkness. İşte orada bak, orada. Vişnev nasıl bu kadar acemi olabildi? Vişnev form düşüklüğü, bir Ankara macerası oldu Vişnev'in. Ankara havası pek de yaramamış gözüküyor. Hava değişimi pek etkili olmamış Vişnev'e. Derken bizi şaşırttı Vişnev. sekiz iki yaptı ama Darkness'ın flag'ine bakar mısınız Allah aşkınıza? Yani neredeyse üç kat en yakın rakibi. En yakın rakibi de kendi takımında yine A M F. Darkness yirmi iki A M F sekiz, çok enteresan, çok enteresan. Vişnev'e bir göz atalım. Evet, sudan bir kişi var. Kim o? Kim o? Viz A M F'yi aldı. Bomba kuruldu oraya. Bomba oraya kuruldu. Oo, çok akıllı bir hareket. Hemen çözmesi lazım. Çözmesi lazım hemen. Hemen çözmesi lazım. Yani her türlü çözmen lazımdı be Vişnev. dokuz iki. Son el, son el. Eğer bu eli kazanırsa Özgür abi ordusu üç puanın sahibi. Hemen kendileri iletelim bunu. üç puan. dokuz iki. Şu anda skor dokuz iki. Darkness Texas Ultra. Oo, ayı bu anda yatırdı. Ya öyle kabak gibi durursan hocam orada olmaz o. O, o iş olmaz. Kim kaldı? Viz kaldı. Bakalım. İki elde de gerçekten büyük üstünlük Werder verememe. ona dört ve ona iki olacak büyük ihtimal. Bakalım. Viz Dolores'i aldı. Çok zor, çok zor. Çünkü bombayı da imha edecek derken ona iki oldu zaten. ona iki. Skor ona iki şu anda. Hemen iletelim.
Evet, şimdi rövanş için kendilerinde anlaşacaklar. Bakalım rövanş maçında çekebilirsek çekeriz diyoruz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle arka beşli, sevgili arka beşli üyeleri, değerli arka beşli üyeleri.